Merhabalar, Bilim Dünyası serimize hoş geldiniz. Ekranda gördüğünüz şu 4 şekle odaklanmanızı istiyorum. Sadece 5 saniye. Zihinlerinizde neler canlandı çok merak ediyorum. Belki kiminiz için sadece bir resim, şekil, belki kimileriniz için şahane renk geçişleri, belki geometri, belki fizik, belki uzay, uzay aracı. Kim bilir? Peki bu resmi gördüğünüzde acaba Atatürk'le aynı kağıdın ön ve arka yüzünü paylaşma şerefine erişmiş olan kişiyi hatırladınız mı? Evet, Cumhuriyet döneminde yetişen en önemli matematikçilerden, en önemli Türk matematikçilerden Cahit Arf. Cahit Arf'ın Atatürk'le ortak yanlarından biri sadece o 10 Türk lirası değil. Cahit Arf da aynı Atatürk gibi Selanik doğumlu. 1910 yılından 97 yılına kadar yaşayan Cahit Arf, Ordinarius profesörlük unvanına sahip bir matematikçidir. Doktorluğu ve profesörlüğü duymuşsunuzdur. Ordinariusluk ise şu anda kullanılmayan bir ünvan olmakla beraber profesörlerin de hocası anlamına gelir. Cahit Arf, Selanik'te yaşadığı dönemlerde Balkan Savaşı nedeniyle ailesiyle beraber Türkiye'ye göç eder. Cahit Arf 4 yaşındayken ilkokula başlar. Kağıttan kendi oyuncaklarını kendi yaparak oynar ve fark etmeden zihinsel gelişimine aslında çok büyük katkısı olur. Bu dönemlerde gramere ilgi duyan Cahit Arf, 5. sınıftan itibaren tamamen ilgisinin matematiğe kaydığı bir dönem yaşar. İlkokul eğitimini aldığı İstanbul Sultanisi'nde matematik öğretmeninin de ona sağladığı katkıyla beraber tüm Öklit ve Pisagor teoremlerini tekrar ispatlar. Lise eğitimini 3 yerine 2 yılda tamamlar Cahit Arf. Daha sonra yüksek öğrenimi için Fransa'ya gider. Fransa'da eğitimini tamamladıktan sonra Galatasaray Lisesi'nde matematik öğretmenliği yapar. İstanbul Üniversitesi Fen Fakültesi'nde bir süre çalışır ve doktorası için daha iyi bir matematik yapmak için Almanya'ya gider ve 38 yılında Göttingen Üniversitesi'nde doktora derecesini alır. Fakat o şanstır ki bu doktora derecesini almasını sağlayan doktora öğretmeni de ünlü matematikçi Hasse'dir. Burada yaptığı en önemli çalışmalardan biri Hasse-Arf teoremidir. Hasse-Arf teoremi Arf'ın dünya literatürüne girmesini sağlar. Almanya'da doktorasını tamamlayan Arf bir yıl daha Hasse ile beraber matematik üzerine çalışmak için Almanya'da kalmaya devam eder.
Türkiye'ye dönen Arf, İstanbul Üniversitesi'nde çalışır. İstanbul Üniversitesi'nin o uzun koridorlarında İngiliz bir matematikçi olan Duval'le yaptığı sohbet sonucu konuda fikir anlaşmazlığına girerler ve bir hafta boyunca evde kendi fikrini ispatlamak için çalışır Cahit Arf. Ve bir hafta sonunda gerçekten de 3 boyutlu uzaydan n boyutlu uzaya kadar tüm işlemlerin cebirsel formda gösterilebileceğini kanıtlar. İstanbul Üniversitesi'nde ordinaryüs profesörlüğü yükselen Arf, 2 yılına kadar İstanbul Üniversitesi'nde çalışır. Daha sonra Türkiye'nin önde gelen okullarından biri olan Robert Koleji'nde matematik dersleri vermeye başlar Arf. 1964 yılında ise TÜBİTAK Bilim Kurulu Başkanı olmuştur. Arf değişmesi, Arf halkaları ve Hasse-Arf teoremi ünlü çalışmalarından bazılarıdır. Hasse-Arf teoreminden bahsettik. Arf halkaları 1945 yılında tek boyutlu cebirsel tekil cebirsel kuralların sınıflandırılması problemini çözer. Büyük bir matematik görüyorsunuz. Evet, şimdi karşınızda ilk slaytımız. Nelere benzetmiştik aslında, değil mi? Arf değişmesi. Burada Cahit Arf, cisimlerin kuadratik formlarının sınıflandırılması üzerine bir çalışma yapar. O çalışmanın formülü de bu şekillerdedir. Amerika Birleşik Devletleri'nde araştırma ve incelemelerde bulunan Arf, Kaliforniya Üniversitesi'nde konuk öğretim üyesi olarak da görev yapmıştır. Türkiye'de yaşamak istediği için kendi isteğiyle 1967'de Türkiye'ye dönen Arf, Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde göreve başlamış ve aynı üniversitede 80 yılında emekli olmuştur. Cahit Arf, gerçek evrenin sırrını arıyorsanız benim yaptığım gibi sayılara gelin. Sonsuzluk her şeyin cevabıdır. Sayı sonsuzdur, der. Cahit Arf, bilim ve inanç iki ayrı unsurdur. Birleşirse devrim yapabilirsiniz. Bilim insanı adayı olan bu çocuklar hiçbir zaman kendilerine öğretilenleri sorgusuz sualsiz ezberlemezler ve doğruluğuna kayıtsız şartsız inanmazlar. Çünkü biz bile öğrettiğimiz şeylerin doğruluğundan şüphe etmekteyiz. Bilim ve güzel sanatlar arasında pek bir fark yoktur. Sanatçı güzel duyguları görsel ve işitsel olarak çıkarmak için çalışır. Bilim insanı ise bunu mantıkla yapar. İkisinin en önemli ortak yanı doğayı kavramaya çalışmalarıdır. İki slaytlık kısa bir cevap soruda çalışmamız var. Burada öğretmenlerinizin videoları durdurarak çalışmaları yapmasını isteyebilirsiniz.
Onunla yapılan söyleşideki şu soruya Cahit Arf'ın verdiği yanıt çok değerlidir. Matematik neden öcü gibidir öğrenciler için? Yanıt şu: Belletildiği için çocuklar. Oysa matematiği anlamak gerek, keşfetmek gerek. Yandaki resme de bakarak, oysa matematiği anlamak gerek, keşfetmek gerek derken zihninize neler canlandı? Matematikle kalın. Sevgiler.